Siz bu imzayı atarken hiç vicdan azabı çekmiyor musunuz? Yataklarınızda nasıl rahat uyuyorsunuz öğrenebilir miyim? Herkesin gözü önünde göre göre, herkes göre göre yemeği iki domatesi iki biberle tenceresini kaynatsın. Dört kişilik bir aileyi doyursun. Söz veriyorum bundan sonra emekli engelli maaşını da almayacağım. Ben diyorum ki bana bulgur, pirinç, kömür vermeyin. Allah aşkına sesimi duyun. Çocuklarıma bir parça dahi olsa helal lokma getirmek için lütfen bana iş verin. Yalvarıyorum, iş verin bana. Çocuğum bugün paramız yok demektense inanır mısınız hiç abartmadan söylüyorum. Eğer bir inşaat işçisi gel kardeşim yanımda taş taşı desin, çocuklarım için yapmasam namerdim. Acaba dokuz yüz doksan lira alan bir emekli engellinin ayaklar altında süründüğünüzü hiç düşünmediniz mi? Resmen biz artık ölüler sınıfına kaydedildik diye düşünüyorum ben.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Ben görme engelli iki çocuğu olan bir anneyim. Eşim iki bin on sekiz Haziran ayında bayrama bir gün kala şirketi iflas ettiği için altı bin beş yüz arkadaşıyla birlikte işten çıkarılarak mağdur duruma maalesef getirildik. Mağdur bir durumdayız şu anda. İşten çıkarıldığında eşime söylenen aynen şu: biz iflas ettik, işten seni çıkarmak zorundayız ama sen engelli olduğun için kesinlikle üzülme. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı sana sahip çıkacak, sana iş bulacak ve gerekirse tazminatın yedi yıl on aylık bir hizmet olan karşılığı olan tazminatın ödenecek dendiği halde iki bin on sekiz iki bin yirmi bir biz iş bulamadığımız gibi maalesef hala daha tazminatımızı bile alamadık. Sayın vekillerim, bütçe görüşmesini yaparken, asgari ücret zamlarını yaparken, promosyon, emekli promosyonlarını, zamlarını yaparken, memur ve e, işçi zamlarını yaparken acaba dokuz yüz doksan lira alan bir emekli engellinin ayaklar altında süründüğünüzü hiç düşünmediniz mi? Bunun cevabını birinizden alabilir miyim?
Bizleri öyle bir duruma getirdiniz ki resmen biz artık ölüler sınıfına kaydedildik diye düşünüyorum ben. Bizler sizinle eşit değil miyiz? Bizler de sizinle aynı hakka sahip değil miyiz? Sizin yemeğe içmeye ihtiyacınız var da neden biz özellikle tasarrufa tabi tutuluyoruz? Neden özellikle tasarruf yapmak, iki domates, iki biber almak bize uygun görülüyor? Bu öneride bulunan Sayın Vekilimize bir öneride bulunuyorum. Herkesin gözü önünde göre göre, herkes göre göre yemeği iki domatesi, iki biberle tenceresini kaynatsın. Dört kişilik bir aileyi doyursun. Söz veriyorum, bundan sonra emekli engelli maaşını da almayacağım. Söz veriyorum. Ben yalnızca istihdam istiyorum. Ben yalnızca iş istiyorum. iki bin yirmi iki yılında, özür dilerim, iki bin yirmi yılında E K P S S sınavına girdik ve E K P S S'ye girdiğimiz halde hiçbirimizin istihdamı daha gerçekleştirilmedi. Ve yirmi iki Kasım'la yirmi altı Kasım arasında bize tercih yaptırılacaktı ve birçok kişinin, on bin kişinin ataması gerçekleştirilecekti. Aralık, Kasım bitti, Aralık geldi. Neredeyse iki bin yirmi ikiye gireceğiz, tekrardan sınava gireceğiz ve hiçbir atama yok. Kotanın yüzde üçten yüzde altıya çıkarılmasını, bin yedi yüz engelli öğretmenimiz atama beklerken ataması gerçekleşme, gerçekleştirilme, gerçekleştirilmedi. Bu atamaların gerçekleştirilmesini bizim de var olduğumuzu unutmadan engelli maaşının da kaliteli yaşam standartları ölçüsüne, düzeyine getirilmesini önemli arz ve talep ediyorum engelli arkadaşlarım adına. Şimdi erişilebilirlik genelde mecliste erteleme e, konusu oluyor. Bu imzayı atan ama özellikle red ve erteleme imzasını atan sayın vekillerimize sormak istiyorum. Sayın vekillerim, bir ortopedik engelli belediye otobüslerinde ya asansörün bozukluğu nedeniyle veya e, asansörün yokluğu nedeniyle karga tulumba yolcular tarafından iyi niyetle kucaklanıp otobüse bindirilirken, görme engelliler elektrik direklerine çarparken, kaldırımlardaki çizgiler kalktığı için düşe kalka yürürken, marketlerin ve mağazadaki mankenlerin Azizliğine uğrarken siz bu imzayı atarken hiç vicdan azabı çekmiyor musunuz? Yataklarınızda nasıl rahat uyuyorsunuz öğrenebilir miyim? Ve Allah aşkına ben o kadar yalvardım ki WhatsApp hattıyla benim basına göndermediğim, e, basına göndermediğim bir yazı kalmadı. Allah aşkına dedim, ne olur sesimizi duyun. Lütfen sesimizi duyun. Ben pirinç, makarna, bulgur, kömür hiçbir şey istemiyorum. Yalnızca örgüyle evimi geçindirdiğim için sol kolumda ciddi anlamda, ki ben bunu çok e, açık bir şekilde ispatlayabilirim doktor raporuyla, ciddi bir his kaybı var kolumda. Ben diyorum ki bana bulgur, pirinç, kömür vermeyin. Allah aşkına sesimi duyun. Çocuklarıma bir parça dahi olsa helal lokma getirmek için lütfen bana iş verin. Yalvarıyorum, iş verin bana. Çünkü, çünkü ben bir anneyim ve her anne gibi yokluk nedeniyle çocuğuma, çocuğum bugün paramız yok demektense, inanır mısınız hiç abartmadan söylüyorum, eğer bir inşaat işçisi gel kardeşim yanımda taş taşı desin, çocuklarım için yapmasam namerdim. Beni dinleme sabrı gösterdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.